İnsanlar dağılıyorlar! Dağılıyorlar! Dağılıyoruz! Dağılıyoruz! Eylemimizi bitirdik.
Boşaltın arkadaşlar.
İnsanların dağılmasına izin verin.
İstemiyoruz. İşbirlikçi güvenlik istemiyoruz.
Bana dokunma, tacizlik istemiyorum. Polis gelsin, polis, polis! Polis gelsin, polis! Polis gelsin, polis!
Üniversiteler bizimdir. Polis, defol! Üniversiteler bizimdir. Polis, defol! Üniversiteler bizimdir.
Neredesin aşkım?
Buradayım aşkım. Ay, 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 ay.
Bugün de uygulamaya konuldu. Biz bugün yönetimle görüştük. Bu makine Taşoda Festivali için getirildi. Taşoda sürecinde uygulanacağını söylediler bizlere. Burada bu X-ray cihazını kullanmak istemeyen ve tanımayan arkadaşlar olarak herkes toplandı. Üzerine Ö G B'den şiddet içeren bir müdahale görüldü. Tam bunlar yaşanırken de dokuzuncu Boğaziçi Onur Yürüyüşü'nü gerçekleştiren arkadaşlarımız yaklaşık yetmiş kişi aşağıda gözaltına alındı. Bu gözaltıların hemen akabinde biz burada toplanan kitlenin çantasını aratmadan kendi okuluna kart basarak girmek istediğini hem özel güvenliğe hem yönetime hem de emniyet müdürlüğüne tekrar tekrar dile getirdik. Fakat yönetimin kararının kesin olduğu bize defalarca bildirildi. Bu X-ray cihazının festival boyunca burada olacağı söylendi. Bizler uzun müzakereler sonucu burada size şu duyuruyu yapmak durumundayız. Ee, yetmiş tane gözaltı oldu aşağıda yaklaşık. Bizler hepimiz aşağıda toplanalım, aşağıya girelim ama bu girişleri mecburen şu an bu durumda e, bu şekilde yapmak durumundayız.
X-ray kıralım!
Büyükle X-ray zaten e, ne halde bilmiyoruz şu an. Büyük ekibiyle de, büyük ekibiyle de konuşalım. Bizim şu an yetmiş tane arkadaşımız gözaltında. Aynı şeyi bugün burada yapmayalım. Buradan otuz kişiyi gözaltına verip festival hem organizasyonu yapanlara hem de diğer arkadaşlarımızı tehlikeye atmayalım. Hep birlikte girelim. Güvenliğin bizim çantamızı elle arama hakkı yok. Eğer X-ray uygulanamıyorsa da bizim zaten o kartları basıp geçme hakkımız var. Buradan sıralı bir şekilde aşağı inelim. Festival ekibiyle birlikte hem gözaltına alınan arkadaşlarımız için hem de bugün yaşadıklarımız için e, açıklama gerçekleştirelim beraber. Biz Ö T K olarak bu durumun peşini bırakmamayı burada söz veriyoruz. Ama hiçbir arkadaşımız da direkt çeviğin üzerine atmak da istemiyoruz. Bugün burada kimsenin gününü de mahvetmek istemiyoruz. Aşağıda gözaltında olan yetmiş arkadaşımız, arkadaşımız için devam edelim açıklamamıza. Teşekkür ederiz hepinize. Çok sağ olun.